Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kardeşlerimde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Önümüzdeki haftaki bölümde kardeşlerimde bizleri neler bekliyor olacak? Önümüzdeki haftaki bölüm bu arada arkadaşlar yayınlanmayacak. Bir sonraki hafta yayınlanacak. Bayram arası olduğu için Kardeşlerim dizisi yayın hayatında olmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bayram tatili tüm dizilerde yaşandığı gibi. Peki kardeşlerim de Ömer ve Oğulcan cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Adeta Oğulcan yüzünden yaralanan Ömer hastaneye apar topar kaldırılıyor ama durumu iyi olacak. Merak etmeyin, Ömer diziden ayrılmayacak. Kardeşlerim dizisinde devam edecek. Peki bu durum karşısında Süsen'in Oğulcan'a tepkisi adeta bizleri ekranları kilitlemeye çalışacak. Bakalım Süsen ve Ömer cephesinde bizleri neler bekliyor olacak? Süreyya ile ilgili gerçekleri öğrenen Süsen bu durum karşısında adeta Ömer'e hak verecek ve daha da yakınlaşacak, sevgisini daha da çok gösterecek. Efsane sahneler kardeşlerim de bizleri bekliyor olacak. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki kardeşlerim videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.